Sene 2004-2005 civarıydı. Ben 5. sınıfa gidiyordum. Abim benden bir 6 yaş falan büyük olduğu için teknolojiyi daha iyi takip ediyordu. Yanlış hatırlamıyorsam da bir şekilde Lineage'i oynamaya başlamıştı. Yani başka bir oyun da olabilir. Lineage gibi bir şeydi, hayal meyal hatırlıyorum. Bir süre sonra bu oyun oynadığı arkadaş kadrosundan birileri onun kulağına şu oyunu fısıldadı. World of Warcraft. <laughs> Evet, gariptir. Warcraft evreniyle, oyunlarıyla bu şekilde tanışmıştım. Abimin bir arkadaşı oyunun korsan CD'lerini falan ta İç Anadolu bölgesinden bir şehirden İzmir'e, yani bizim eve kargolamıştı. Oyunu kurdu. O zamanlar işte aktif olan ilk ve tek Türk server olan World of Türk isimli serverda oynamaya başlamıştı. Hatta o zamanlar böyle fan serverlarda falan oynuyorduk. Realm dosyasını açıyorduk. İşte setrealms.worldofturk falan filan yazıyorduk yani. Siteye giriyorduk. Ücretsiz account açıyorduk. İşte yani eğleniyorduk be. İlginçti gerçekten. Güzel zamanlardı. Tabii private server olduğu için birçok mekanik çalışmıyordu. Abimin role playing guild'i vardı bir tane. Lord Alderin diye bir guild master'ları vardı. İşte herkes onun önünde diz çökerdi falan. Guild'e birisi alınırken kilisede ayin mayin yaparlardı. Kendi aralarında role playing çerçevesinde para toplarlardı falan. Raid'ler zaten hak getire. Sadece PvP yapılıyordu. O da genel olarak World PvP'ydi. Alliance'da Horde işte Burning Steppe's'te karşılaşıyordu. Orada kapışıyorlardı falan yani. Bir tık böyle bir Yüzüklerin Efendisi tarzı bir şey vardı diyebilirim yani. Ben de bir tane Warrior açmıştım abimin yardımıyla. 8-10 level'a kadar falan kasıp oradan oraya koşturuyordum. Yani sürekli abimin guild'inde role playing yapmaya çalışıyordum. Ne olduğunu bile bilmiyordum. Tam yani küçük baş belası bir kardeş gibi bir şeydim yani abim için galiba. Ya onu rezil ettiğimi falan düşünüyorum <laughs> zamanında. Ama ne yapayım yani, sadece 5'e gidiyordum. O yaşta World of Warcraft'ta olmak bile enteresan bir denk gelmeydi. Daha sonra işte Warcraft 3 Frozen Throne strateji oyunlarını almıştı orijinal olarak. Onları oynadık. İlkokula arkadaşım Oğuz'la o zamanlar tanıştık. Ondan sonra bu oyun sayesinde bayağı samimi olmaya başladık ve 2021 oldu. Hala çok yakın arkadaşız. İlk başta bu oyunun çok büyük etkisi var. Yani oyunun hikayesel geçmişi falan da çok iyi. Kitaplarını falan okuyup etmiştim. Çok etkileyici gerçekten. Bu anlamda çok dolu bir oyun. Bildiğiniz Yüzüklerin Efendisi'nden falan farksız hikayesel anlamda yani. Çok geniş bir hikayesi var. Daha sonra Türk WoW'a geçtim. Wrath of the Lich King geldi. Wrath of the Lich King'in ortasında oyunda tanıştım. Bonkör bir role playing oyuncusu olan Başar abiyle tanıştım.
Başar abi oyunu bana ve Wrath of the Lich King'i Game Time'la birlikte hediye etmişti. Sağ olsun. Onun sayesinde orijinale geçmiş oldum yani. O zamanlar lise 1'e doğru yol almıştım galiba. Lise 1'de falan da olabilirim yanlış hatırlamıyorsam. 2010, 2009'du çünkü. Ondan sonra kaptırdım gittim ve şu an hala buradayım. Sene 2021 oldu. Anılarımı daha fazla yazmaya kalksam zaten zaman yetmez. O yüzden hızlı ve öfkeli kıvamında asıl konumuz olan rehber kısmımıza ancak gelebildik. Battle.net adresine girerek account oluşturuyorsunuz. Gerçek kimlikle oluşturmaya özen gösterin. Daha sonra başınıza bela olabiliyor. Bu account 10-20 level'a kadar ücretsiz oynayabilmenizi sağlıyor. Bizzat Battle.net uygulamasını indirip kurun bilgisayarınıza. Giriş yapın ve oyunu indirin. Play'e basarak oynamaya başlayın. Yeni üye olduğunuz için oyun sizi otomatikman boş veya yeni bir realm'e atıyor. Realm dediğimiz şeylerse oyun sunucuları oluyor. Dolu sunucularda oynamanızı öneririm. Çünkü boş sunucularda oynamanın çok fazla dezavantajı var. Hem auction house, ticaret vesaire hepsi zor oluyor yani. Şimdi karakter yaratma zamanı. Vahşi ork bir savaşçı mı olacaksınız? Vahşi bir troll hunter mı olacaksınız? Işığın koruyucusu olan human paladin mi olacaksınız? Yoksa sağlam avcı olan bir cüce mi olacaksınız? Buna karar verin çünkü sınıfınız çok önemli. Sizi yansıtması lazım. Oyunda iki tane taraf var. Horde tarafı ve Alliance tarafı. Orkların, undead'lerin veya trollerin bulunduğu Horde tarafında mı olacaksınız? Yoksa insanların, cücelerin, elflerin dostça yaşadığı Alliance tarafında mı olacaksınız? Bunların hepsi sizin tercihiniz, sizin kaderiniz olacak. Karakterinizi yarattınız. Artık oyuna başlayabilirsiniz. Shadowlands ile birlikte gelen yeni eğitim haritasında oyuna başlayabilirsiniz veya ırkınızın ana mekanında oynaya başlayabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Oyuna başladınız, beğendiniz, devamlı oynamak istediniz. Şimdi satın alma zamanı, ne yapacaksınız? İşte burada para konuşuyor. Öncelikle Battle.net'te oyunu Euro bazlı satın alabilirsiniz veya Durma Play gibi sitelerden de satın alma işlemi yapabilirsiniz. Öncelikle oyununuzu Shadowlands sürümüne yükseltmeniz lazım. Buraları çok detay vermeyeceğim çünkü çok net giriyorsunuz. Shadowlands sürümünü satın alıyorsunuz. Kod geliyor, kodu redeem ediyorsunuz. Redeem etme olayını da göstereceğim şimdi. Paketi aldığınız zaman 30 günlük oynanış süresi hediye olarak geliyor. 30 gün oynadıktan sonra aylık 12 ya da 13 euro bazında oyun süresi satın almanız gerekiyor. Veya oyun içi 170 bin gold'a bir aylık oyun tokeni satın alabiliyorsunuz. Bu WoW token deniyor buna. WoW token'i de oyun içerisindeki Auction House'lardan oyun parasıyla alabilirsiniz dediğim gibi. Bu Game Time olayında aynı şekilde paket alır gibi Durma Play tarzı sitelerden de alabilirsiniz. Ben oradan alıyorum bayağı sürelerdir. Yani güvenilir, o yüzden oranın adını rahatlıkla verebilirim. Yani bir reklam gibi bir şey yok zaten, reklam verebilecek kadar hit yok zaten kanalda yani.
Evet, şimdi tam anlamıyla oyuna başlamaya hazırsınız. Leveling ve karakter kısmı bir sonraki videoda olacak. Güzel bir seri olacak. Oyunu tanımanız için bence bir şans diyelim. Yorum ve önerilerinizi beklerim. Hepinize sevgiler, saygılar.